inanan, iman eden insanları kastediyorum yani. O değirmene su taşıyormuşuz gibi hissediyorum.
Yani aslında şöyle, evet, evet Alper Hoca dikkat çekti.
Birkaç cümle alayım sonra yeni soruya geçeceğim.
Yani özellikle o Müslümanlığın e, bilimde, sanatta yükselişe geçtiği dönem ve e, genel kabul edilen o dokuz ve on üçüncü yüzyıllar arasındaki o zirveye çıkışı, yani bir dünya medeniyeti kurması ve batıya kaynaklık etmesi. Yani batıda, Orta Çağ'da e, pek çok üniversitede pek çok bilginin Müslümanların eserlerinden istifade ettiklerini görüyoruz. E, Müslümanların çalışmalarından istifade ettiklerini görüyoruz. E, ama işte ne oluyor da sonradan bir anda böyle bir bıçak gibi kesiliyor bu ve Batı bir anda inanılmaz bir şekilde e, ilerliyor, öne geçiyor.
Hı hı.
İşte dini meselelerin e, veya hayat anlayışımızın, Müslümanlık anlayışımızın Kur'an'dan uzaklaştırılarak e, daha çok fıkhi diyebileceğimiz fıkıh konusuyla ilgili tartışmalara indirgenmesi.
Hı hı.
Yani insanlar o kadar detaycı ki, bakın Kur'an-ı Kerim diyor ki biz e, insana her türlü örneği getirdik. Ama insan tartışmaya en yatkın olan varlıktır. Yani Kur'an-ı Kerim açıklıyor, insanlar tatmin olmuyorlar. E, Maide suresinde çok güzel bir ifade var. E, deniyor ki yani açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek şeylerle ilgili soru sorup durmayın. Kur'an indirilmekteyken onlar e, açıklanırsa size farz olur bu üzerinize, yükümlülük getirir.
Hı hı.
E, Kur'an indirilmekteki açıklanmamış şeyler de Allah'ın affettiği şeylerdir. Şimdi hala insanlar soruyorlar ama dini konu. Mesela Kur'an bir açıklama getiriyor. Peygamberimizin bizzat Kur'an'la hareketle uygulaması var.
Hı hı.
Hala insanlar soruyor Kur'an'da olmayan bir konu. Bunu nasıl yapacağız? Yani Allah onu serbest bırakmış. Ama bu tartışmalar o kadar artmış ki artık fıkıh konusuyla ilgili tartışmalar dinin özünün, dinin öne çıkardığı bütün konuların önüne geçmiş.
Hı hı.
Ondan sonra işte namaz kılarken elini nasıl tutman gerekir? Elini salman mı gerekir, bağlaman mı gerekir? Hangi mezhepte hangi ritüel nasıl yerine getirilebilir? Abdest nasıl bozulur, nasıl bozulmaz? İşte hangi durumlarda, hangi yolculuk şartlarında işte kaza edilir, edilemez? Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani bütün Müslümanların tartışmaları bu fıkıh konularına indirgenmiş. E böyle olunca işte akılla, bilimle, sanatla, e, ilerlemeyle, Allah'ın evrendeki ayetleriyle ilgili konular tamamen...
Hı hı. Mesela Ramazan'la ilgili e, biliyorsunuz sahur, iftar programları oluyor. Yani mesela ben şöyle bir soru geldiğini hiç görmedim, duymadım. Akılla ilgili Kur'an-ı Kerim ne diyor diye e, insanların ekranına öyle bir soru düşmüyor. Ya da siz rejim örneğini vermiştiniz mesela.
Evet.
Var mı böyle bir şey İslamiyet'te ya da Kur'an'da?
Yani
Hiç böyle sorular ya dediğiniz gibi e, yine söyleyelim bunlar önemsiz diye değil. Yani özü ıskalıyoruz. Anlatmaya çalıştığımız o.
şimdi bakın e, Alper Hoca çok güzel vurguladı. Yani Kur'an-ı Kerim'de hem akla hem gönle hitap eden bir boyut görüyorsunuz.
Evet.
Akıl ve gönül sahipleri diye mesela daha çok e, çevrilen bir ifade vardır Kur'an-ı Kerim'de.
Şimdi e, yani biri diğerinin alternatifi değil veya birine yöneldiğiniz zaman diğerini geri planda bırakmak durumunda değilsiniz. Tam tersi. Akılla bilim, akılla din, bilimle din, bunlar zaten Allah'ın ayetlerini yaratış, yaratışındaki sanatını güçlendirecek unsurlar. Bir arada bunları değerlendirmek durumundasınız. Şimdi e, Ramazan'daki bazı programlardan bahsetmişsiniz, yani bahsettiniz. E, buna değinmeden geçemeyeceğim. E, şimdi biz halk olarak biraz e, menkıbe İslam'ını çok seviyoruz.
Hmm.
Yani tabii ki Allah yolunda mücadele, Hazreti Peygamber'in yanındaki sahabelerin, arkadaşlarının Allah yolunda vermiş oldukları mücadele çok takdire şayan. Biz onların yılmamaları, kırılmamaları, Allah yolundan vazgeçmemeleri sayesinde bu din yükseldi. Allah bunu nasip etti. Şimdi oradaki konuları bilmemiz tabii ki çok önemli. Kimse bunu yanlış anlamasın. Ama e, olay sadece e, geçmişte yaşanan bir takım e, durumları dramatize ederek insanları ağlatmaya yönelik olarak, bir manada duygu sömürüsü yapma yönelik olarak bir hale getirdiğimizde, evet ekranlarda görüyoruz. Yani bazı hocalar çok duygu yüklü kimilerine göre e, konuşmalar yapabiliyorlar, hikayeler anlatabiliyorlar. E, programa katılan birçok insanın da ağladığını görüyorsunuz. E peki o insanların inanç dünyasına, iman dünyasına, e, akıllarını daha fazla kullanmalarına, Allah'ın ayetlerini daha iyi kavramalarına ne katkısı oluyor bunların? Yani bir yerde bir herhangi bir hikaye dinleyip hüzünlenip o hikayeyi daha sonra unutmanızdan bir fark olmuyor aslında bunlar. Yani dinin, dini eğer biz bir bütün olarak düşüneceksek, bir diyelim pasta olarak düşüneceksek, bunu sadece tek bir parçasına ibaret kılarsanız din o bütününü göremezsiniz. Yani tabii ki duygu da var dinin içerisinde.
Elbette.
E, Peygamberimizin hayatındaki örneklerin bizim hayatımıza örnek alınması için o gereklilikler var. E, Kur'an-ı Kerim'deki ilkelerin, prensiplerin ön plana çıkartılması var. Ya bunlar bir bütün. E sadece ben hikaye anlatırım, insanların imanına böyle e, vesile olurum. Sadece ben aklı kullanırım veya sadece gönlüne vurgu yaparım, aklı bir kenara bırakırım. Böyle bir şey yok.
İşte orada da o dengeye ihtiyaç var.
Dolayısıyla bunu, bu dengeyi sağlayabilmek için e, Kur'an-ı Kerim'e bir bütün olarak yaklaşmak ve Kur'an-ı Kerim'deki bu evrensel insan yaratılışına, tabiatına uygun mesajı bu şekilde almak gerekir.
Pekala, o zaman bunun üstüne şöyle bir soru sorsam size. Allah'ın hayatın merkezine konulması ne demektir Emre Bey?
Hı hı.
Ve bu nasıl olur? Ya bunun böyle formülleri var mıdır izleyicilerimize, bizi bu saate kadar izlediler? Hani ne bileyim, hemen anında uygulamaya başlayacakları
Şimdi bakın, e, Allah'ın hayatın,
Hangi duayı kaç kez okuyacağız yani?
mesela.
evet, şimdi
<laughs> Biraz onun gibi bir soru oldu galiba.
Allah'ın hayatın merkezine konulması Allah'ın gerektiği gibi takdir edilmesiyle olur.
Şimdi Kur'an-ı Kerim e, birkaç yerde şöyle bir ifade kullanıyor. Bakın çok çarpıcı. E, onlar Allah'ın şanını, yüceliğini gerektiği gibi takdir edemediler diyor insanlar için. Ya bir insan Allah'ın kudretini, hikmetini, bilgeliğini, her an her şeye hakim oluşunu, bizi yoktan var ettiğini, varlığımızı sürdürmemizi nasip ettiğini, bir gün ölecek olduğumuzu, bizi tekrardan yaratmaya kadir tek varlık olduğunu, sahip olduğumuz, sevdiğimiz her şeyi bize veren varlık olduğunu kabul edip de nasıl bu gerçek yokmuş gibi yaşayabilir? Yani Allah'ı nasıl hayatın merkezinde tutmaz bir insan? E şimdi o manevi yoksunluk dedik ki, yani bir insan eğer ki Allah'ı hayatın merkezine koymuyorsa o merkeze maddeyi koyuyor. O merkeze nefsini koyuyor. Şimdi bazı insanlar diyor ki Allah'la kul arasına girilmez.
Hmm.
Dolayısıyla ben istediğim gibi hayat sürerim. Ben hesabını Allah'a veririm. Evet doğru. Hesabını Allah'a verecek olan sensin. Ama biz görüyoruz ki yani Allah'la kul arasına senin nefsin girmiş.
Hmm.
Sen nefsinin kölesi olmuşsun.
Çok güzel.
Yani sen ilah edinmişsin nefsini.
Evet.
E, dolayısıyla sen e, seni mutlu edecek şeyler neyse, sana haz verecek şeyler neyse, seni tatmin eden şeyler neyse, hiçbir dini ve ahlaki kriteri dikkate almadan, esas almadan onlara yönelmişsin. E peki Allah var demesine rağmen yokmuş gibi yaşayan insanların manzarası bundan farksız mı? Yani e, Alper anketlerden bahsetti. İşte çok büyük oranda Allah'a inancını ifade ediyor insanlar. Ama günlük pratik e, ritüellere, uygulamaları geldiği zaman veya çok basit meselelerde bu oranın çok ciddi şekilde düştüğünü görebiliyorsunuz. E demek ki Allah gerektiği gibi takdir edememiş insanlar. Ya ben bazen şunu söylüyorum, yani bir insan Allah'ın kudretinin farkına varsa dizlerinin titremesi lazım. Yani Allah'ın e, onun üzerindeki hakkının farkında olsa bir insan, ben ne yapsam da kendimi Allah'a beğendirsem de çırpınması lazım bir insanın ya.
Evet, nasıl memnun etsem?
Şimdi biz kendimize dikkat ederseniz hep etrafımızda beğendirme derdindeyiz.
Tabii.
Böyle bir hissiyatımız var. Aslında insanlar şunun farkında değiller. Yani insanlarda bu tarz bir duygunun olmasının sebebi aslında insanların kendini Allah'a beğendirmeleri için Allah'ın insanların içine verdiği bir duygu bu. Ama biz kendimizi Allah'a değil, çevremize, eşimize, dostumuza, iş yerindeki patronumuza, üniversitedeki ne bileyim herhangi bir hocamıza veya aklınıza gelebilecek herhangi başka bir sizin gibi ölümlü olan, sizin gibi e, zaruri ihtiyaçları olan, sizin gibi aciz olan bir takım insanlara beğendirmeye çalışıyorsunuz kendinizi. E o zaman Allah hayatınızın neresinde? Tamam, Allah var diyorsunuz ama e, Allah'ın hayatınızdaki e, doldurmuş olduğu alanla herhangi bir ülkenin başbakanının, cumhurbaşkanının, herhangi bir futbol takımının kaptanının ya da yöneticisinin veya işte antrenörünün hayatınızda işgal ettiği yer arasında bir fark var mı?
E bir fark yoksa o zaman siz Allah'ı gerektiği gibi takdir edememişsiniz demektir Müslüman olarak. E gerektiği gibi Allah'ı takdir etmeniz noktasında ben Müslümanım, ben Allah'ın kudretine, şanına yaraşır bir kulum diyebilirsiniz. Yoksa kul olduğunu ifade etmek çok kolay bir şey insanlar için. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki bakın cennete girme meselesinden bahsetmiştik. Çok çarpıcı bir ifade var yine.
Hı hı.
Siz, sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete girebileceğinizi zannettiniz diyor. Evet, İslamiyet çok kolay bir din, doğru.
Hı hı.
Ama e, kulluğunuzu hakkıyla yerine getirdiğiniz ve Allah'ın şanına yaraşır bir kul olduğunuz noktada bu kolaylıktan bahsedebilirsiniz.
Tabii tabii.
Yani siz özveride bulunacaksınız. Siz Allah'ın size vermiş oldukları yanında sizden istediği çok sınırlı şeyleri yerine getireceksiniz ki bu kolaylıklardan e, istifade edebilirsiniz. E, dolayısıyla algımızı Kur'an-ı Kerim'e yönlendirmemiz gerekiyor. Neden Allah'ın hayatımızdaki en önemli varlık olması gerektiği, neden hayatımızın merkezinde bulunması gerektiği, e, Allah dışında daha fazla önemsenecek hiçbir şeyin olmaması gerektiğini biz ancak Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri düşünerek, onlar üzerine tefekkür ederek e, bunu kavrayabiliriz.
Hı hı. Benzer.